Geçireceğim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fortnite oynuyoruz. Deniz var, Buğra var, bir de Yusuf var.
Ama Dinç yok arkadaşlar. Dinç yok. Dinç kayıp. 3 kişiyiz.
Evet.
Çünkü
Alo.
Koyma. Koyma, kötü oluyor.
Bak böyle gidersen seni susturacağım ha. Ay Yusuf.
Ne?
Böyle giderse öyle çok ses çıkmaya başlarsa susturacağız seni.
Hı. Tamam tamam.
Hadi.
seni bekliyoruz.
Hadi Buğra.
Beyler karanlık bombacı gelmiş.
Hazır ver
Neredeymiş?
1200 V papel.
ya. Ha verdi.
Dinç.
Ha.
Sen savaş bileti almak yerine şu an karanlık bombacıyı alabilirdin.
Evet.
Dükkanda karanlık bombacı var.
Evet, karanlık olmuş.
Alo.
Hayır su iki yaz.
Evet. Ne yapıyorsun?
Benim görevim şey,
Ne? Madalya biz
ödülleri alıp 10 tane maç oynayacakmışım.
aynen o görevlerin üçünü biz bitirdik Yutay'la.
Evet.
Sen dirilmiş altın görevlerini yapıyorsun değil mi? İki tane yapınca altın kaplama veriyor.
Deniz.
Ne?
Evet arkadaşlar.
Evet, altın kaplama görevi.
Aynen. O dört tanesini tamamlayınca da bir tane kazma veriyor Buğra.
Lan bir susun lan. Bir susun.
Onu alacağız bugün.
Lan bir susun konuşacağım lan.
Deniz.
Ya bir susun lan
Yürü.
Aha, dört tanesini tamamlayınca kazma veriyor.
konuşacağım.
Altın asa diyor.
Lan konuşacağım bir susun lan.
Kazma güzel mi?
He? Güzel güzel.
Lan konuşacağım bir susun.
Göreceğiz zaten. Altın kaplamayı altın kaplamadan sonra gözüküyor.
Lan bir sus da.
Dört tanesini tamamlarsın diye.
Lan bir susun.
Niye dans yapıyorlar?
Ya bir susun
Yürü
Ya bir sessiz olun
ya.
atlayalım.
be.
Ha?
Yürü.
No.
Yürü, helikopteri kaçıracağız değil mi?
Aynen. Benim sadece madalya topla görevim var.
Ben parakendeye iniyorum.
Madalya toplasam yetiyor.
O zaman biz şeye gidiyoruz.
Ne yapacaksın orada?
Ne?
Görev.
Şuraya.
Tamam. Beyler biz Buğra'yla buraya iniyoruz. Ta sen gidip al. Ta veya Yusuf gidip helikopteri alsın.
Siz beni alın, ben parakendeye gidiyorum.
Yusuf sen bizi alırsın hepimizi.
Tamam.
Ben parakendedeyim, beni oradan almayın ya. Ben parakendeye... Başka nerede var?
Ne?
Çitli çevreye gidiyorum ben.
Niye?
Çitli çevrede var.
Öyle dediler.
Oğlum bereketli batak.
Helikopteri alayım mı? Ama ya ne helikopteri gerizekalı.
Al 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 al. He, al Yusuf.
Ya öyle diyorlar ya.
Al al. Al.
Abim bir şey.
Al. Buğra tamam iniş yap. Sen orada bekle, geliyorum.
Ben çevreye iniyor.
Yine seni almaya geliyoruz.
Ben çitli çevrede 4 sandık açacağım.
He.
Bekleyin.
Gel Buğra. Buğra yine M4 çıkarmış.
Ben kalkan basıyorum.
Alo. Bas.
Ne ya?
Konuşuyor şu an.
Deniz senden mi konuşuyor telefonla?
Evet, benden konuşuyor.
Ha.
Nerede Dinç?
Dinç şu an şeye iniyor, yere indi.
Evet tamam orada.
Ya oyun dediler.
Şuradaki evi lootlayalım mı hemen? Ama gerçi orada bir şey yoktur.
Tamam.
Almak isterseniz.
Ben 4 sandık açacağım.
Dinç sen
Vardır ya sandım.
Hiç görmüyorsun.
alan olur.
Oha.
Bundan sonra büroya gidelim mi? Benim görevim var.
Tamam.
Ne görevi?
Büroya.
Pompalı buldum ben burada.
Fedailerin üstüne arayacağım.
Oha, ben mavi pompalı buldum.
Kalkan isteyen var mı?
Ne?
Ben mavi pompalı buldum.
Sen iç Buğra.
Şimdi
Ama mini mi?
Ben de kalkan içiyorum.
Tamam sen iç. Burada şey varsa ok, aman ok diyorum. Şey varsa atın.
Bende pump var.
Tamam. Bende de pump var. Ben de buldum.
Bende
Neyse şunu işte.
Keser.
pump değil, pump'tan daha iyisi var.
Oğlum hiç. Biz de yükseltiriz silahımızı.
Onuna bakın. Sıkar çıktı lan.
Oğlum başka ne çıktı? Ne çıktı?
Sıkar.
Sıkar çıktı.
Bak.
Oha!
<laughs> Alın balığı yiyin işte.
Balıkçı.
Bana balığı yiyemiyorum.
Oğlum bu şey nasıl çıktı?
Al balığı.
Al balıkçı bana bu.
Dur bana versene. Ben 9, 5 kat yükseklikten atlayacağım, sonra balıkları yiyeceğim.
Deniz çok ballısı.
Çünkü balıkla canını
Evet.
Deniz çok ballısı.
çarptın mı sana doyurur.
Niye? Yusuf ballı, ben değil.
Sıkar çıktı.
Bak bak.
Bana çıkmadı ki, Yusuf'a çıktı. Hadi gelin çitli çevreye gidelim.
Ben atlamam lazım.
Bir çevreye gel. Lan ben hala 4 tane açamadım.
Bana onu dur.
Ben hareket edemiyorum.
Burayı
Onun adı.
Bir tane açtım.
kişiselleştirdim falan.
10 şeyim yok.
Benim var biraz. Ne yıktınız?
2 tane açtım, dur.
Ne yapıyorsunuz?
Adam var.
Bilmiyorum.
Hareket diyor. Buğra hareket edebiliyor musun? Nerede?
Benim yanımda.
Nerede? Gidelim seni.
Ama Dinç'in yanında. Ben Dinç'e yardıma gidiyorum.
Helikopteri alalım, helikopteri. Helikopteri alıp gidelim.
Buğra hareket edemiyor. Buğra hareket edemiyor.
Neden?
Geldim.
Geldi mi? Gel.
Şimdi
He?
Balık bitti abi.
Buraya helikoptere gel.
Ben balık tutacağım. Balık bekleyin durun. Bak yine çıkar çıkar.
Yine mi çıkarttın? Ver o zaman.
Yok çıkmadı. Ben bakacağım çıkarsa.
Buğra internetiniz biraz.
Balık çıktı.
55. Topla 50 oldu
Geliyorum yanına.
Bir Buğra.
topla. 50 oldu.
Bir Buğra. Binebiliyorsun.
Dinç adamlar vardı.
Bir nereye geldi işte.
Bir tane daha aldım.
Atla Buğra. Atlayabiliyorsan.
Görevleri baksana.
Atladım.
Tamam.
Aa ben 19 madalyam var benim.
Balık canı veya kalkan kazan.
21 oldu.
Dinç arıyor beni.
Tamam. Bakacağız yanımıza azalınca.
Dinç'in olduğu binanın tepesine iniş yapıyorum.
Bir dakika, son 2 tane kaldı.
Benim canım azalmıyor yani. Çıkar.
Nasıl?
Oğlum ya. Hep bug'a giriyor.
Ya bana 90 tane odun atacak var mı?
Ne?
Bana 100 tane odun atayım. Ben bir şey yaptım.
9 tane var.
Silah yükseltme masası var burada.
Silah yükseltmeyi.
49 atayım mı?
Ama yanlışlıkla ya. Adam adam yok, yanlışlıkla yaptım.
50 oldu. 31 lira.
Biri sıktı.
Kim sıktı? Anam.
Gördüm gördüm. O bende. Sanırım.
Ben aldım.
Aa bende yok, ben aldım. Oğlum ben aldım. Nasıl sen aldın?
Ha tamam.
Balık olan var mı?
Ne?
Evet, tamam.
Neyi?
Balığım var benim.
Bir daha atlasana mı?
Tamam balık.
Biri sıkıyor. Yukarıdan biri sıkıyor.
Al balık.
Adam var şurada.
Balık olan var mı?
Adam var.
Bende var.
Adam var.
Dur adamlar çıkalım. Nerede adam?
Nerede adam?
Düştü.
Aa, balık.
Pardon.
Nasıl? Önümde lan.
Öldürdüm adamı, merak etmeyin.
Adam düştü, öldü.
Nerede?
Burada. Ha yok. Dinç. Ben buradaki adamı öldürdüm.
Bir daha olabilir, dikkatli olun.
Bandaj var.
Bana mermi versene.
İster misin?
Ben balıkçılık şeyini
Neredesin? Vereyim.
Parakendeye girelim. Parakende.
Benim buradan atlamam lazım. Benim buradan atlamam lazım.
Vereyim. Vereyim mi?
Görevim o.
Ne mermisi istiyorsun? Ne?
Göreceğiz sonra.
Parakende pazarına gidemeyiz. Evet, tamam.
Tamam öyle. Pardon.
Bandaj var.
Çok mermim yok bende, o yüzden veremiyorum.
Al bandaj sana, al. Al bandaj. Al sende kurabiye mi var?
Ben görev yapıyorum. Evet. Şimdi yine atlayacağım ben burada.
Bende katanalar var şu an.
Hadi adam öldürelim.
İnşallah öyle.
Bu arada arkadaşı da var benim bayılttığım adamın. Yani teammişler onlar.
Ha, belki
Ya canım düştü ya buradan atlayınca.
Beyler Mutlu Mahalle'ye gidelim.
Oğlum görev o, görev.
Beyler Mutlu Mahalle'ye gidelim. Ama gidemeyiz.
Bekleyin. Ben şey yapacağım. Atladı, Dinç atladı.
Yorum yaptın
Hiç görevini yaptın mı? Ben hep atlıyorum buradan. Görev yapıyorum.
Beyler ben bir tane
Sakın kırmayın.
şeyi sandığı açacağım, bekleyin.
mı?
Bana bandaj atın.
Bende bir ara eşya atma görevi var.
Ben görev yapıyorum.
Bana mermi kutusu lazım. Mermi kutusu bir tane son.
Ve herkeste var o dinçin görevi. Buğra çeksin.
Bana mermi
Herkeste mermi kutusu görevi var.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Pompalı var, almak isteyen alsın. Söyle.
Bizim adımız,
Söyle dinç.
ben bir Şemsettin.
Burada yakınlığa doğru şey var.
Dinç gel bana bandaj at. Dinç gel bandaj at bana.
Tamam.
Bende bandaj yok. Bandaj işte vardır belki.
Dinç gel bandaj at.
4 tane atarım, helal et.
Tamam.
Oğlum şeye gidelim. Bereketli bataklığa gidelim hadi.
At.
Attım.
Oha.
Veya şurada drop var. Drop'a gidelim. Ha aldılar onu.
Ben
Bereketli
Bekleyin ben görev yapıyorum.
vallahi mermi kutusu lazım bana.
bataklığa gidelim. Karanlık.
Drop çok uzakta değil mi?
Öf,
Oğlum aldılar.
Almışlar zaten.
mermi kutusu bir tane daha lazım.
Ortalara gidelim hadi.
Evet.
Bir atlama işte.
Hadi gidelim.
Bekleyin ben görev yapıyorum. Gitmeyin. Görev yapmam lazım.
Oo, bir şey buldum.
5 kat yükseklikten atlayıp
En sevdiğim silah.
7 mi oldu? 8 mi?
Haydi 9 yapacağım şimdi son.
Bak ne buldum.
Evet.
Ne? Bir saniye. O şey.
Bunları başarabiliriz.
Al. Burada da var, istersen alabilirsin.
Biriniz öldü.
Kim düştü?
Ben düştüm.
Yusuf.
Ama
Dedim harbiden dedi abi.
Yusuf niye düştün?
ben adam yok,
Biri mi düşürdü?
Yok niye zıplıyor?
adam yok. Adam yok.
Tamam burada kal. Düşeceğim seni.
Ne oldu?
Ben şuradan zıpladım, görev yapıyordum.
Zıpladım işte mor. Mor.
Ha, ne diyorsun ya?
Allah'ım.
Ya ben var ya ben Yusuf'ların sesini kısıyorum.
Buğra 30 dakika kadar bağlıyız.
Ben silahımı yükselteceğim.
Yükselt ama 150 150 150 lazım sana.
Ben Yusuf'ları susturdum.
Niye susturuyorsun oğlum?
Bilmiyorum. Çok ses çıkıyor.
Adam var. Adam var. Ayak sesi.
Nerede?
Ayak sesi. Burada. Öldü öldü. Öldü, merak etmeyin.
Mermileri bana sal.
Bana mermi kutusu bulun.
Aldım hepsini be. Dur vereyim. Dur vereyim bura.
Bana da lazım aynı şeyler.
Al al 25.
Onu bana ver.
Başka ister misin?
Hayır.
Tamam.
Beyler benim son 10 dakikam. Sonra gidiyorum.
Ne?
Ders yapacağım.
Demir.
Demir mi? Yusuf o.
Video 15 video 23 dakika olacak. Başka video daha çekeriz. Sen Buğra'yı ararsın, ben de seni ararım.
Biri mi sıktı yoksa yükselt.
Tamam, ben silahımı yükselteceğim. Ya da yükseltmeyeceğim.
Sen bilirsin. 150 istemiyorum zaten. Top ne? Top ne? Evet.
Zıpkın tüfeği buldum.
Buğra o şey işe yarıyor. Hadi. Ağla açtık hadi.
Benim son hayır, bir tane daha benim sandık açmam lazım. Son sandığım.
Ne?
Bir tane daha sandık açmam lazım benim.
Aç sen, biz bekliyoruz seni.
Veya parakendeye gideceğiz.
Biz Buğra'yla gidiyoruz beyler.
Ozan geldim. Helikopteri alın.
Aa, bir şey buldum ben sandık.
Ne?
Helikopteri alın.
7 tane var bizde de, yani çok yok.
Ay demir.
Belki Buğra'da olabilir ama sorun. Biri sıktı.
Efendim. 3 tane var.
Dinç çekme. Dinç boş boşuna harcama şunları. Sonra o adam.
3 tane var. Nerede?
Vuramadım. Adam dağı arkasına aldı. Ha şurada da var.
Kalkanını
22 yedi. Biri bana sıkıyor burada.
Aa bitti. Bitti. Görevim bitti. Görevim bitti.
Arkadan sıkıyor. Beyler canım bir.
Ben de öldüm.
Oğlum bak bir salmayın şu oyunu. Salma. Öldüm değil mi bak?
Salmadım be. Gerizekalı salmadım.
Bak hemen canın azalıyor.
Ya Deniz.
Canın azalıyor hemen öldüm diyorsun ama.
Ama hayır, öldüğümde öldüm diyorum.
Yusuf canın senin kaç? Yusuf arkanda! Arkanda!
Ben adamları arkadan headshot diyecektim.
Bak adam yan gel dışarıdan içeri giriyor şuradan.
Ya öf.
Bekle.
Hadi lobiye dönün.
Of.
Video kapanışı yapacağım.
Niye? Oğlum lobiye dönmeyelim, devam edelim.
Tamam ben şey geldi, yeni kostüm geldi.
İyi, seni bir kostüm mü geldi?
Aha. Bak.
Abi ne güzel bir adam devirmiştim ya.
Adam mı öldürdün?
Benim 6 dakikam var.
He. Tamam.
Öldüremedim.
Buğra sen 30 Nisan'a kadar tatil olduğunu biliyorsun değil mi?
Hiç versene.
Evet. Ben maçtan çıkıyorum Deniz. Siz beni ararsınız, tamam mı?
Tamam.
Hadi bay bay. Video görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı,